Subaru Outback aracımıza müşterimizin kendisinin aldığı Botlab diye bir marka kamera. üç kamera var bunda. Araç içini, önü ve arkayı gösteriyor. Şöyle önden bir görsel verdim. Arka kameramızı mutlaka hatch, S U V ve hatchback sedan araçlarda sileceğin önüne denk getiriyoruz. Orta merkez dedik. İç kamerayı bu araçta üç tane kamera sensör var. Bunların önlerine denk gelmesin diye buraya adapte ettik. Kablo kanalı koyduk buraya hemen. Gayet güzel oldu. Şu anda bu şoför tarafındaki herhangi bir olay olursa buradan kaydı gösteriyor. Bu kameranın yerini değiştirip buraya da takabiliyorsunuz. Böyle şık, güzel bir ürün. G P S'li, ben beğendim. Bu üründen ben satmıyorum. Müşteri kendisi alır gelir. Biz burada montaj yaparız. Şu anda üç kamera birden aktif. Beni gösteriyor burada. Şoför tarafını. Ön tarafı, arka tarafı gösteriyor. Gayet güzel bir uygulama oldu. Güle güle kullansınlar. Bu ürünü tavsiye ediyorum. Siz de kendiniz alır gelirseniz iş yerimize montaj uygulaması yapabiliriz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.